Görüşmeler biliyorsunuz çok daha önceye dayanıyor. Yani bunun Zürih ayağı var, daha önce Roma'da yapılan görüşmeler var. Hem Feridun Sinirlioğlu hem de Ciechanover Benjamin Netanyahu'nun siyasi danışmanı, buradaki müzakereci çok uzun süredir aslında devam ediyordu. Fakat konjonktür bir anlaşma yapmasına iki ülkenin uygun değildi. Son gelişmeler, özellikle işte Türkiye'de siyasetin durulması, yani seçimlerden sonra yeni hükümetin kurulması, Benjamin Netanyahu'nun da özellikle Amerika ile İran anlaşması sonrasında biraz yani bölgesel anlamda hareket alanının kısıtlanmasıyla bölgesel ülkelerle işbirliğini arttıracak bir düzlem oluşturmaya çalışmasına denk geldi. Bu konjonktür bir araya gelince, uygun bir zemin oluşunca iki ülke anlaşma konusunda daha fazla motivasyon sahibi oldular. Tabii şeyleri bilmiyoruz. Anlaşmanın içeriğini henüz bilmiyoruz. Yarın açıklanacak gördüğüm kadarıyla. Fakat biliyorsunuz işte bir tazminat maddesi vardı. Tazminat İsrail tarafında belki de en önemsiz olarak kabul edilecek bir maddeydi. Bir miktar konusunda uzlaşmanın ben az önce İsrail özellikle basına baktığımda çok öncesinden zaten karar alındığını bu miktar konusunda söylenmişti. Büyük oranda Gazze ablukası ve Türkiye'nin Hamas'la ilişkiler üzerinden yürütülen bir müzakere söz konusu görebildiğimiz kadarıyla. Türkiye Gazze ablukasını fiili olarak kaldıracak bir takım ayrıcalıklara kavuşacak bu anlaşmayla. Muhtemelen anlaşmanın içeriğinde bu tarz maddeler olacak. Yani Gazze'nin hayati çok önem arz eden altyapısının yeniden inşası için Türkiye önemli bir rol üstlenecek. Burada bir inisiyatif üstlenecek ve İsrail de bu inisiyatife ses çıkarmayacak işin aslı. Diğer taraftan da Hamas'la ilişkiler. Ben şimdi İsrail tarafında özellikle bir beklenti oluşturulmaya çalışılıyor. Kamuoyunun bunu kabul etmesi için işte Türkiye Hamas'ın hareket imkanını kısıtlayacak vesaire tarzı iddialar ortaya atılıyor ama ben bunun da çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Bu konuda da İsrail biraz yumuşamış anlaşıldığı kadarıyla. Bu şeylerden sonra, ne derler, müzakerelerden sonra bir normalleşme başlayacak ama bu normalleşmeden de çok büyük bir beklenti içerisinde olmamamız lazım. Yani ertesi gün o 90'ların ikinci yarısında olduğu gibi Türk-İsrail ilişkileri stratejik bir ittifak üzerine kurulmayacak.
Muhtemelen büyükelçiler gidecek ve bunun daha önce de söylendi bir enerji boyutu olacağı çok aşikar. İsrail'in özellikle enerji konusu sebebiyle Türkiye ile müzakere konusunda bir motivasyon sahibi olduğunu biliyoruz. O doğalgaz şeylerini, kaynaklarını Türkiye üzerinden Avrupa'ya aktarma çabası var. Aynı zamanda Türkiye pazarını doğalgaz satmak için kullanma çabası var. Buna mukabil Türkiye'nin de doğalgaz kaynaklarını çeşitlendirme çabası var. Bu da aslında iki ülkenin bir anlamda şeylerini, çıkarlarının buluştuğu bir nokta. Dediğim gibi çok büyük beklentiler içerisinde olmamak lazım. Muhtemelen yani uzun ve anlamlı bir süre ilişkiler minimum ama yavaş yavaş pozitif olarak seyretmeye devam edecek.